Aa, çok güzel. Bebek yapamıyoruz çünkü ailemiz full. Herkese merhabalar, ben Romaska. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz Bebek Challenge'ımızın on üçüncü bölümünü çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda farklı bir mekandayım. Ee, bu fazladan olan odamı şöyle bir bilgisayar odasına artık yavaştan çevireyim dedim. Zaten Instagram'dan beni takip edenler bu odayı daha önceden gördü ama tabii ki de daha eksiklerim var. Yavaş yavaş düzenleyeceğim. Şu an sandalyem bile yok diyebilirim. Neyse biz oyunumuza geri dönelim. Ee, oyunu pek hatırlamıyorum. Böyle neler oldu, neler bitti, birazcık böyle bir unutkanlık başladı bende. Ama ben başlamadan önce, e, Hilary'nin ve Masal'ın şeylerini değiştim. Tiplerini, kıyafetlerini değiştim. Bu sıra oyunu da başlatayım. Şu anda herkes mışıl mışıl uyuyor. Bizim bir bebeğimiz var, hatırlarsınız. Adı Rüya'ydı. Evet, Rüya. Çocuklarımızın skill'lerine falan da baktım. Bayağı iyi durumdayız. Skill'lerde tekrar onları şey yapacağız. Arthur şu anda best student, Masal best student, Cemre C student. Cemre sen çok kötüsün. Ee, Uğur'un skill'leri çok iyi. Sadece communication'ı kalmış. Communication'ını düzelttiğimizde Uğur'u büyütebileceğiz. Duru'nun da skill'leri vasat. Yani bu ne böyle? Neyse, Duru'nun tuvalete gelmiş. Duru tek başına gidebiliyor musun? Bak daha tuvalete bile gidemiyorsun. Neyse, bezine yapıyorsun. Hızlandıralım bir. Evet, Hilary'ciğimiz uyandı. Günaydın Hilary. Şu bebekle bir ilgilen bakalım. Hemen süper bir şekilde. Bu arada burada neden? Neden? Neden böyle? Eh, peki, e, bug'a girdi herhalde. Reset atayım bir ama bakayım, düzelmedi. Neyse, Hilary'ciğimiz gelsin bir tuvalete girsin. Arkasından da bence bir yemek hazırlasın. Aa, serve dinner çıkıyor. Ha, tabii, e, sabahın biri olduğu için tabii oyun da haklı. O zaman biz de buradan bir şeyler hazırlatırız. Pankek hazırlatalım. Parti boyutunda hazırlasın. Arkadaki çiçeklerimiz. Evet, gene ihtiyaçları çoğalmış çiçeklerimizin. Para durumumuz çok iyi değil ama idare eder bizi uzun bir süre. Çocukların bugün okulu olması lazım. Aynen. Çünkü bir önceki bölümde hatırlıyorum. Bütün herkes böyle evdeydi ve kafayı yemiştim. Tamam, hızlandıralım. İleri, ay neye bastım? Aa, bugün <gasps> bugün Uğur'un doğum günü. Abba. Uğur'un, Uğur kalk.
Uğur kalk. Kalk bir tuvalete gir. Arkasından tabletinden communication çalışman lazım senin. Kaçtasın? Am, neredesin? Heh, elli dokuz. Ya bence hallederiz. Bugün doğum günü çocuğun, unuttuk. Evet, mutfağımız tabii ki de pislenmiş. Hilary artist artist şeyler yapıyor. Ha, Hilary'nin dediğim gibi kıyafetlerini, tipini değiştim. Pijamasındaki saçını falan değişmedim ama günlük kıyafetini ve diğer kıyafetlerini değiştim. Birazdan onlara da bakarız. Masal'ınkileri de değiştim. Masal meğersem çok güzel bir kızmış. Biraz böyle kıyafetlerini falan değişince gerçekten çok güzel bir kız olduğunu fark ettim. Oynayamadan önce herhalde yemek için ağlayacak bu çocuk. Kötü oldu. Sonra kimlerin doğum günü var? Yarın ha, Rüya'nın doğum günü var. Sonra kimin geliyor? Tabii Duru'yla Balı'nın doğum günü geliyor. Çünkü biliyorsunuz onlar ikiz. Evet, Duru'yla Ba-, Balı'nın durumu da tabii ki de vasat. Düzeltmemiz lazım. Çocuğum, annen yemeğini yapana kadar birazcık oyna. Hilary'cim yapıyor mu? Tamam, Hilary yaptı. Diğer herkes uyuyor. Çocukların ödevleri iş tamamdır. Umudumuz o yönde. Tamam, ekstra kredisi varmış. Tamam, hepinizin ödevleri tamam. Neyse uyuyun siz, daha erken zaten. Çok saçma bir saatte şey oldu. Anneyle konuşma. Yemek al. Hilary birazcık romantik bir şeyler istiyormuş. Çok boşladık galiba Hilary'yi. Bilemedim. Böyle bir romantik etkileşimler istiyor bizim Hilary'miz. Tamam, zaten bu bölüm Hilary'yi hamile bırakmamız lazım. Çünkü geçen bölüm yapmadık. Böyle bir şey oldu. Yapmak istemedim ama hani challenge'da da şu önemli tabii ki de. Ee, yani en kısa sürede yüz bebeğe ulaşmamız gerekiyor. Ha, bizim şu an kaç tane var? sekiz tane olması lazım. Notlarıma da bakıyorum bu arada çünkü karıştırıyorum. Aynen sekiz tane çocuğumuz oldu. Yani daha çok yolun başındayız. O yüzden ona birilerini bulmamız lazım. Ama bizim şu anda romantik etkileşimde olan herkesle maalesef bebek yaptık. O yüzden yeni birilerini bulmamız lazım ve elimizde kimse yok. Bu demek oluyor ki birileriyle tanışmamız gerekiyor. Tanışırız. Ee, Duru da uyanmış. Duru, cebinden yemek mi çıkardın sen cidden? Cebinden yemek çıkartıp çocuk yemek yedi ya. Kötü günler için cebinde yemek saklayan koca yürekli Duru. Ee, Hilary çocuğunu izleyecekmiş. İzleme çocuğu, sen çiçekleri şey yap. Hallet.
Torg.
Ya bu çocuklara böyle bir oturma alanı mı yapsaydık? Bu ne ya? Bu ne burada? Tabak kokuşmuş, ters bir şekilde duruyor. Ah, Sims, gerçekten mükemmelsin. Bu ne? Yani atayım bari şunu. Çocuklara şöyle içeri bir oturma alanı mı yapsaydım? Çıkıp çıkıp dışarıda yemek yiyorlar ve bu beni birazcık sinir ediyor. Şu küçük çocuk koltuklarından mı alsak şuraya bir yere? Dur bakalım onların fiyatlarına. Çok paramız da yok. Hilary'e birazcık para da kazandırmak istiyorum ve kitap falan yazamıyoruz. Öyle ufak sıkıntılarımız da olmaya başladı. Yani oyun ilerleyince gerçekten kitap yazmak birazcık şey oluyor, zorlaşıyor. Şunlardan bence mutfağa koysam otururlar ya. Ay koyamadım. Hı. Bir tane daha koyayım. Rengini değişeyim bir tanesinin. Şu olsun, biri de bu mu olsun? Aa, siyah güzelmiş. Siyah olsun. Tamam. Ee, Duru'ydun değil mi sen? Tamam. <laughs> Yemeğini yiyecek o da. İleride vitliyor. Çocuklar bence artık yavaştan kalkın. Sen de gelip yemeğini yersin. Masalcığım sen de bir kalk, bir duşa muşa gir. Aa, bu kızımızın da tuvalete gelmiş. Tamam, tuvalete gidebilirsin. Bir sürü tuvalet ve banyo <laughs> var evde. O yüzden bu konuda sıkıntı çekmiyoruz. Ama, e, şeyden, küvetten. Evet, küvetten bir tane daha almam gerekiyor. Çünkü yetmiyor. Umarım mikrofonum çok sürtmüyordur. Bana çok sürtüyormuş gibi geldi. O yüzden küvetten bir tane daha alırsak çok iyi olur. Ama birazcık paramız olması lazım. Bakın burada şeyin, Masal'ın kıyafetini görüyorsunuz. Bence Masal tam bir böyle çok güzel oldu. Bilmiyorum, çok beğendim <laughs> Masal'ın bu tipini. Uğur'cum boş boş dolanma. Senin tabletle communication'ını geliştirmen lazım. Evet bak, Duru geldi burada yemeğini yiyor. Aferin sana. Çıkıp çıkıp dışarıda yemek yiyorlar. Sinir oldum. Hilary'cim bir de şey yapman lazım. Topla, sat şunları. Niye? No, niye? Neden basamıyorum? Ne oluyor ya? Ay bu M C command da yani. Üf. Bunları niye toplayamıyorum? Ha. Şunların hepsini bir sat. Kız hala duş alıyor ya. Okula gideceksiniz birazdan, hala duş alma şeyindesiniz. Rüya'nın almost doğum günüymüş. Tamam biliyoruz Rüyacığım, büyüteceğim. Yarın mıydı senin? Tamam şimdi büyütemem. Yarın büyütmek zorundayım seni.
Hilary'nin kilo vermesi. Ha, Hilary'nin kıyafetini göstereyim. Hilary tekrar gençleşti. Kilo verdikten sonra o anne görünümünden çıktı ve gençleşti. Bence çok güzel oldu. Hilary'yi ben zaten nedense çok beğeniyorum. Böyle gözleri çekik çekik yeşil bir gözler. Çok hoşuma gitti. Böyle bir etek ve bluz giydirdim. Bu eteği daha, bu eteği, bu eteği daha önce e, Karadul Challenge'ımda kullanmıştım. Tekrar kullanmak istedim. Çünkü onda yani neredeyse bir veya iki bölüm galiba kullandım. Ha, masalı da göstereyim. Bakın. Masalın güzelliği. Kaşları birazcık kalın olmuş bizim kızın ama ben bu yüz simalarını, kaşlarını, burnunu değiştirmek istemedim. Çünkü böyle doğdular. Yani onu değiştirmek istemiyorum ama kıyafetlerine vesaire de tabii ki de değişiklik yapabiliyorum. Kilosuna da asla dokunmadım. Bence bu kıyafet böyle tam liseye giden bir çılgın bir teenage oldu. Kızımız da karnını doyursun. Cemre yemek yiyor. Tamam. Duru'nun da şeylerine... Ana Duru sen çok kötüymüşsün ya. Tabletin var mı senin? Kimde tablet var? Heh, kardeşinde tablet varmış. Gel. Buradan bir daha bakayım bir dakika. Potini tabii birinin yardım etmesi gerekiyor. Communication'la en azından senin de geliştirelim. Evet şu an Arthur'u seçemiyorum. Heh, seçtim. Arthur'cum masanı topla. Oo, bir sürü herkes sohbet ediyor. Burada böyle aşırı bir ses var. Tek uyuyan kişi Balın. Balın'ın da şeyleri, skill'leri berbat. Bizim galiba bir iki tane daha tablet almamız gerekecekmiş gibi duruyor. Bu tabletler yetmeyecek bize. İleri topladıkça topluyordu. Sonra ileriye ve şey yaptırmam lazım. Çocuklara tuvalet eğitimini verdirmemiz lazım. Şu yemeği dolaba koyalım. Mutfak aşırı iğrenç derecede pis. Bunu da dolaba koyalım. Yemekleri bir ufak derecede böyle birazcık yavaş mı yiyorsunuz? Şu kıza bir televizyon izletelim yemek yerken ya. Tamam. Şimdi Uğur'un okeydi ama bu kızın bunlar ne zaman okula gidecek? Aa, daha okula gitmelerine varmış. O zaman şey yapalım. Arthur gelsin. Duru'ya potty help etsin. Help etsin. Çünkü ihtiyaç var buna. Kız hala tuvalete gidemiyor. Bizim kadın kendi kendine flörtlü <laughs> hissetmeye başladı. Çocukları okula yolladığımda Hillary ile de dünyalara açılacağım. Böyle bakalım kimler var, kimlerle şey yapabiliriz. Zaten çocukların okula gitmesine bir saat kaldı.
Turinga.
Bu sırada bence Hillary balına da eğitim versin. Çünkü o da bilmiyor.
Tamam Ken, senin de tuvaletin gelmiş. Okula gitmeden bence bir tuvalete gir. Çocuğun skill'i gelişiyor mu? Ha, gelişiyormuş. Ay ya çok düşük.
Oh, Yibs.
Arthur tamam, sen çocuğu bırak. İleri zaten başlarında. Masal, sen tabağını nereye koydun acaba? E, niye eğlencen artmadı? Şey izle. Cooking izle.
Oh, Yumba.
Duru'cum tabletinle oynamaya devam etmen lazım Duru.
Ivazi.
Bakayım bir daha communication'a seni devam edelim gene. Gel bakalım. Çocuklar zaten okula ne zaman gidecek ya? Daha varmış. Bugün de hava sıcak. Biz yazda mıyız? Aynen yazdaymışız. Sen ne yaptın acaba? Buralar neden ıslak? Skill durumun ne? Aa, communication üç oldun. Aferin. Tamam, seni büyütebilirim ama büyütmeden önce seni uyutacağım. Tuvalete gir, uyu, sonra uyut, büyüteceğim seni. Tamam, herkes okula gitti. Lütfen herkes okulda sıkı çalışsın. A almanız lazım. Ee, şimdi hadi şu çocuğu da şey yapalım. Sen niye okula gitmedin acaba? Geç kaldın okuluna. Masal. Bebek ağlıyor. Bebek çok az ağlamıyor mu? Ben bu bebeğin ağladığını duymadım gibi bir şey diyebilirim. Tamam Masalcığım, sen de artık hızlı şey çalış, sıkı çalış. Uykun geldiğinin farkındayım. Senin karnın acıkmış. Sana yemek çıkartalım hemen. Ee, ne çıkartayım? Şunu çıkartayım sana. Gel bunu ye. Uğur'un doğum gününü kutlamamız gerekiyor. Evet, Uğur biraz uyusun, kutlayacağım. Tamam. Şimdi hemen bir map'imize girelim. Bakalım kimleri bulabileceğiz. Yeni ilişkiler istiyoruz. Yeni baba adayları istiyoruz. Evet, şimdi ben zaten bu dünyaya birilerini eklemiştim. E, Frederick, okey, bunu hallettik. Dixon ailesi, bu da tamam. Buradan en son rüyamızın babasıydı. Bu Kevin ailesine ne yaptık acaba? Gittik mi? Zest var.
Şuraya bakalım. Tamam, tek başımıza gideceğiz Hillary ile. Çocukları da tabii ki de Dadı'ya yollayacağım. Dadı'yı asla eve çağırmayacağım. O hatayı bir daha yapmam. Şimdi bizim aynen sekiz bebeğimiz var. Şimdi yapacağımız bebek de dokuzuncu bebek olacak. İnşallah yapabilirsek tabii. Neden herkes dışarıda? Şu kapıyı bir çalalım. Tamam, hepsi şeye gitmiş. Tamam. Şimdi sen kimsin? Laurent Collins. Ben bunları yanlış hatırlamıyorsam cheerful yapalım. Yanlış hatırlamıyorsam galeriden indirdim. Ama kimlerin olduğunu unuttum. Çünkü çok böyle indirme yaptım o gün. Çok fazla insan indirdiğim için unuttum. Yani eğer beni izleyen birinin bir Türk Simmer'ımıza aitse eğer teşekkür ediyorum ona.
Wait.
Siz de mi yeni taşını, tan- tanışıyorsunuz cidden aynı evde yaşayıp şöyle bir aşk hayatını soralım. Kadın zaten buraya gelirken kendine hazır bir şekilde geldi. Flörtlü geldi. Hemen böyle bir arkadaşlıklar arkadaşlıklar yapalım. Kıyafetini iltimat edelim. Sonra seni de şey yapabiliriz. Demruk Kalava. Ne kadar çok Demruk var. Bizim diğer Demruk'un soyadı neydi? Aa, sen bizim Demruk değilsin değil mi ya? Dakika. Keola'ymış bizim şey, Ken'in babası Demruk'tu hatırlarsınız. Onun şeyi. Siz ne yapıyorsunuz? Siz böyle her an bir flörtleşme girişimine bulunacak mısınız gibi geliyor. Bir fotoğraf çekinelim seninle.
Rolshpa. Quas.
Biliyorsunuz ki bu arada yakışıklı bir adam ha. Kim yaptıysa valla güzel yapmış. Biliyorsunuz ki arkadaşlık şeyimiz fotoğraf çekince yükseliyor. O yüzden hani bu kadar böyle friendly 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 demek yerine fotoğraf çekinip bayağı bir şekilde yükseltebiliyoruz. Hadi bakalım fotoğraf çek. Ben çok beğendim yalnız. Gözleri falan çok güzel ve bence çok yakışmadılar mı? Ay bunlardan ikiz, bu çocuk, bu adamdan ikizimiz olsun. Gayet iyi bir arkadaş olmuşuz. O zaman hemen bir flört edelim seninle.
Ooh.
Oyunumda ufak bir kasma var şu anda. Tamam, oyunum düzeldi. Şimdi hemen flört şeylerime devam ediyorum. Bu arada evet, bu evde hiç eşya yok. Çok güzel. Eşya olaydı iyiydi. Burada hemen bebeğimizi yapardık.
Skiba Sluba. Oh. <laughs> Oh.
Bu çocuk niye bizim yanımıza geldi? Bir de böyle yapıyor. Gidin. <laughs> Gidin başka yerde takılın. Çocuğum git, sen git asıl. Ya bu eve ne ben neden hiç eşya koymamışım? Çok sinirime dokundu şu anda. Şöyle bir ellerini falan tutalım. Bayağı aramız iyi. İlk öpücüğümüzü de yaptık. Ee, Woohoo da yapabileceğiz büyük bir ihtimal ama eşyamız yok. Bu eve eşya koymamışım. O birazcık kötü oldu. Evet, böyle olmayacak. Ben Lawrence Collins'le bizim eve ziyarete gidiyorum. Yani eşya koymamışım adamların evine. Zaten adamlar biz gittiğimizde tanıştı falan böyle. Gerçekten mükemmel. O yüzden orada olmayacak, yok gir bu yıl moda gir eşya al falan filan uğraşmak yerine ben en iyisi dedim. Eve, bizim eve geleyim. Tamam, geldik.
Noosh.
Aa, bebeğimiz ağlıyormuş. Bu arada onunla bir ilgilenelim. Herkes şeyden gelmiş. Uğur gelmiş. Uğur'cum uyumaya devam et. Senin uykun var. Senin skill'lerine devam etmemiz lazım. Ha, bebekle ilgilendik mi? Bu arada neden biz sadece woohoo yapabiliyoruz bu adamla? Try for baby yapamıyoruz. Neden öyle oldu? Aa, çok güzel. Bebek yapamıyoruz çünkü ailemiz full. O zaman ben Laurent'i eve yolluyorum. Boş boşuna burada vakit kaybetmeyelim onunla. Bizim Arthur'un A alıp gelmesi lazım ki onu evden yollayabileyim. Şimdi Uğur'u büyüteceğim ben birazdan. Ee, o yüzden pasta yapalım. Şuraları bir mopla Hillary. Sonra bir pasta hazırlayalım. Evet, bizim çocuklar okuldan döndü ve Arthur sınıf arkadaşı Rarahu'yu davet etmek istiyor. Bu Rarahu herhalde benim hatırladığım o güzel kız olması lazım. Emin değilim. Ben o yüzden kabul edeceğim, merak ettim. Ve bu arada hepsi şeyle döndü. Ah, Great Job gördüm orada. Yes be. Yes. İşte Arthur'umuz A student oldu bile. Arthur'un birazcık böyle canı sıkılmış. O yüzden şey yapmam lazım. O birazcık oyun oynasın. Sen de şuna birthday candle ekle istersen. Tamam. Uykun gelmiş senin. Şuradan bir yemek ye ilk. Sen iyisin. Biraz daha takılırsın. Sen de watch yap. Sen kim? Ay, sen kimsin diyecektim. Sen bizim kızımızsın tabii. <laughs> Unuttum. Şimdi Sen uyan bakalım. Buraya gel. Ay, evdeki herkes gergin. Sana da şuradan servis al bakalım. Sen de bir karnını doyur. Ve Uğur'umuz büyüyor. Uğur'un babası kimdi? Frederick Cornell. Frederick Cornell kimdi? Hatırlamıyorum. Tamam. Ee, zarlayacağım çünkü ben hatırlarsınız bir önceki bölümde sayı seçtirdim telefonum ama telefonum şu anda orada. O yüzden seçemeyeceğim. Ee, üç kez zarladım. Allah'ım lazy çıktı. Burayı da gözüm kapalı seçiyorum. Mental geldi. Çok güzel. Sen böyle bir değişik bir şey oldun. Ben aslında suratın tatlı. Evet, kötü kokuyor ev, farkındayım. Suratın güzel ama ben senin babanı gerçekten hatırlamıyorum. Ha, en son tamam, okey, Frederick bu. Bence artık Arthur'u büyütebiliriz. Çünkü Arthur büyüdü. Yani büyümedi. A student oldu. Ödevlerini vesaire ben satacağım. Para gelsin oradan bize, günlüğü kalsın. Sonra sen gelip buradan bir dilek dile istersen. Ne yapıyorsunuz ikiniz? Aynı hareketleri yapıyorsunuz. Şarkı söylüyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Çocuğum gidip uyumadın mı daha? Hah, uyuyacak şimdi. Evde kimsenin böyle manners'ını falan yüksek tutamadığım için kimse etrafı temizleme zahmetinde bulunmuyor. Evet. Balın da geldi. Balının da uykusu gelmiş. Balın da birazcık uyusun. Evet, Uğur ödevini tamamladı bile. Aferin sana çocuğum. Git tuvalete gir. Arthur büyüyor. Aa, Arthur'un kırmızı piercingi varmış suratında. Ben koymadım. Ya ne voting'i, bırak voting'i. Bir, bir, iki, üç. Snob. Gerçi bu çocuk zaten şeydi. E, Mansion Baron'dı. Snob bence güzel <laughs> huydu. Şimdi Arthur'u da evden yollayabileceğiz. Yo, evden yollayacağımız için de gayet iyi olacak ve yeni bebişimizi yapabileceğiz. O yüzden ben hemen Arthur'u yollayacağım ve bu yeni adayımızın adını gene unuttum. Onu eve davet edeceğim. Gelsin. Arthur bir karnını doyursun ama ilk önce. Evet, şimdi ben Manage World'e giriyorum ve Arthur'umuzu artık evden yolluyorum. Çünkü Arthur güle güle. <laughs> Çünküsü yok. Evet, şimdi ailemiz burada. Ay çok üzücü. Tekrar çok üzülüyordum. Nereden yapıyorduk? Hayır, o değil. Manage. Ha tamam. Ay bir an e, yanlış bir şey yapmaktan gerçekten çok korktum.
Sen gideceksin. Newcrest'te kardeşinin yanına gideceksin. Charles, burada ne kadar az paranız varmış. Tamam, ikiniz de orada artık yaşamınıza devam edebilirsiniz. Kontrol edelim gitti mi? Çocuğun başka bir yere gitmesin. İki kardeş orada takılacaklar. Ken ve Arthur artık beraber yaşıyorlar ve bizim evimiz tabii ki de boşaldı. O yüzden hemen ben bu yeni adayımızı davet edip çocuk yapacağım. Çünkü çok oyalandık. Yani bu iki bölüm böyle şey oldu. Çocuklarımız bir türlü büyümedi, ağ alamadılar derken ev ailemiz boşalmadı. <laughs> Ev ailemiz boşalmadığı için de böyle bir şey oldu yani yapamıyoruz. Çocuk yapamıyoruz. Ya Hilary'yi daha fazla uyutamayacağım. Uyandıracağım. Çünkü bu sefer saat geç olacak ve Laurent gelmek istemeyecek. Uyuyorum ben, beni neden arıyorsun ya diyecek bize. Bu yüzden ben çağır... Ne oldu? Ha, tamam, gelecekmiş birazdan. Hoş geldin. İçeri davet edelim. Hadi bakalım. Tamam. Aferin sana. Şimdi senin bir de şeyin var. Şunu da yapman lazım. Ay hayır, inventörüne koyma. Yanlış bastım. Bunu dikkatli bir şekilde yap. Tamam, biz try for baby yapalım hemen. Uğur'cum pasta aldı, yiyor. Masal, e, uyuma. Çünkü senin de ödevin var Masal. Ya yapmanız lazım bunları, yoksa A student olamıyorsunuz. A student olamadığınız için biz de yeni bebek yapamıyoruz. Ve senin skill'lerini de geliştirmemiz lazımmış bak. Hilary'cim hemen bir test yap. Masalcığım sen ödevini yapmaya devam et. Çocuğum tabağını yerlere bırakma, temizle. Tamam, sen de bence artık uyuyabilirsin. Hamile miyiz? Yes. Hilary tekrar hamile ve yorgun, argın bir şekilde yeni baba adayımız Lorient'e haber vermeye gidiyor. Lorient, ben hamileyim. Gerçekten mi? Evet. O zaman seni eve yollayabiliriz. Ve böylece ben Hilary'yi de yatırabilirim. Masalcığımızın da çok uykusu geldi. Cemre'mizin de çok uykusu geldi. Uğur'un kafa rahat. Duru'nun hijyene ihtiyacı varmış. Bütün çocukların hijyene ihtiyacı varmış. Çok güzel. Tamam. Keşke şey, Ken birazcık bize yardım etsen. Masalcığım güzel yap. Tamamdır o zaman ben bu bölümü burada bitiriyorum. Masalla beraber size güle güle diyelim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.